Bir Rafet El Roman haberimiz vardı. Hatta demişti ki ben Tuğba Altıntop'tan çocuklarımı kaçırmadım. Yıllarca böyle yazıldı. Fakat çok iddialı bir söz söylemişti. Önümde göremiyorum kızlar. Ne demişti Rafet, bana yazar mısınız? Yine böyle işte aldatmak da aldatılmak da normal gibi sözler söylemişti Rafet El Roman. Yani beni benden almıştı o sözleriyle. Ben de çok şaşırmıştım açıkçası. Kızlarıyla yaptığı röportajda demiş aldatmak da aldatmak da iyi gelir falan. Yani bir kadın olarak esefle kınıyorum. Böyle bir cümleyi nasıl edersin sen? Sizler ne düşünüyorsunuz? Önce bayanların görüşünü alayım. Dilara, sen ne düşünüyorsun?
Ya bence hani söylenmesi gereken en son şey diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü ya özgüvensiz ya da yetersiz olduğunu düşünen insanlar aldatır diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Bilmiyorum, ben de esefle kınıyorum. <laughs> Hayır, aldatmanın ne gibi bir faydası olabilir?
Aldatmanın faydası var demiş.
Hani cinnet geçirmekten memnun oluyorsa eğer insanlar.
Vitamin, hayır, vitamin topluyor.
<laughs> Hani böyle bir sinir hastası falan hobisiyse bir insanın, evet olabilir ama onun dışında pek de bir artısı olduğunu düşünmüyorum.
<laughs>
Aldatmak sonuçta yani.
Evet, sen ne düşünüyorsun Burhan abi? Aldatmanın ne faydası olabilir sence? <laughs>
Vallahi aldatmanın hiçbir faydası olmaz. Bilakis alerji yapar bence yani. Yani alerji, çünkü bütün düzenin bozulur. Her şeyin bozulur. Fakat biraz evvel anlattığın şeyde hani ben çocukları kaçırmadım falan demişti ya.
Aha.
Kaçırmış çocukları.
Evet, Tuğba Altıntop öyle söylüyordu.
Tabii.
Hatta çocukları kaçırdı. Tuğba o zamanlar çok sık görüşüyorduk. Biz o çocukları Almanya'dan nasıl kaçırırız diye planlar yaptık.
Aa.
Tabii Almanya'da arkadaşlarımızı aradık. Evi bulduk, evdeki hizmetçi, nereye gidiyorlar, nereye... Yani bizim niyetimiz çocukları alıp Hollanda'ya geçirmek, Hollanda'dan Belçika'ya arabayla, oradan uçaktan İstanbul'a getirmekti.
Ama kızlara da söylüyor şu anki bu röportajında. Öyle bir şey var mıydı kızlar diyor. Yoktu asla, biz hani gayet iyiydik.
Ya şimdi
Biz çok güldük bu haberlere falan diyor.
Kızlar büyümüş artık yani bu konuları şimdi ne desinler, küçüklerdi.
kızlar kocaman oldu ama şimdi o küçük küçük kız hiçbir şey hatırlamaz ki. Küçük kız Kıbrıs'ta boğuldu, ben kurtardım havuzdan. Klip çekmeye gitmiştik Rafet'e. Tabii Kıbrıs'ta böyle bir şey oldu.
Aa.
Havuzda bir baktım havuzda. Bir panik attık aldık.
Bak o küçük kız orada ne kadar büyümüş.
Evet, şimdi kocaman oldu o kız.
Evet, hangisi, sağdaki mi soldaki mi?
Bize göre soldaki, ekranın solundaki.
Ha, soldaki. Ah canım, kıyamam.
Evet, küçük.
İyi ki oradaymışsın Burhan abi.
Ya oradaydık. Ya bu gece çok şanslıyım diye bir klip vardı.
Sana çok şey borçlu o zaman.
Onu çekiyorduk. Kumarhanede çekilen Rafet'in aylar sonra, yıllar sonra şeklini değiştirdiği bir klipti. İşte orada o zaman hep beraber gitmiştik. 3-4 gün kaldık orada.
Hı hı.
Ama çocukları kaçırdığını biliyorum ben.
Ya Rafet El Roman bari sen yapma ya. Bir Hülya Avşar yapıyor böyle şeyleri. Bir de sen yapma yani. Erkekler de böyle söylemesin. Arkadaşlar aldatmak da aldatılmak da korkunç bir şey ya. Ya ikisi de bence kişinin problemli olduğunu gösteriyor.
Şimdi Rafet söyleyebilir.
Aldatacağın adamla birlikte olma yani.
Şimdi Rafet söyleyebilir.
Niye söyleyebilir? Rafet'in yetiştiği toplum, büyüdüğü yer
Yurt dışında büyüdüğü için diyorsun.
buna rahat. Çünkü hani bir Türkiye'de yetişse, böyle Türk toplumunun içinde birebir yetişmiş olsa çok farklı olurdu. Ama Rafet bütün çocukluğu Almanya'da geçmiş.
Hı hı.
Almanya'da yaşamış. Her şeyi Almanya'da görmüş. O yüzden böyle düşünebilir.
Ama bir şey söyleyebilir miyim size?
Söyleyebiliriz tabii.
Benim yengem Finlandiyalı ve 22 sene dayımla evli kaldılar. 4 tane de çocukları var. Onlarda da mesela tek eşli ve çok da kıskançlıktan sürekli 22 sene boyunca tartışmalar aile içi sadece kıskançlıktan oldu. Yani hani bir ilişki aldatma modu durumuna geldiğinde bence orada bitirilmeli. İki taraf da hayatına bakmalı. Aldatmanın ne derece bir keyfi olur ya da yurt dışındaki insanların da ben bu kadar rahat olduğunu düşünmüyorum. Benim mesela yurt dışından kendi dayımın dışında evlenen arkadaşlarım da var.
Şimdi
Diyorlar ki evet onlarda şey var diyorlar. Onlar mesela evlendikten sonra bitti hayat. Sadece eşi ve ailesi. Bizden biraz daha bu konuda sanki iyi gibilerdi.
Şimdi bakın ben yurt dışı derken yurt dışındaki insanları kastetmedim. Finlandiyalı öyle. Şimdi bize diyorlar ki Natasha, Natasha. Rusya'da Rus bayanları evlendiği zaman o eşinin kölesi oluyor resmen. Ama Rafet burada farklı. Rafet arada kalmış bir toplum. Yani orada arada kalmış. Ne Türk, ne Alman, ne Finlandiyalı, ne Rus, ne İngiliz.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir şey ki arada kalmış. Yani o yüzden hiç umurunda değil. Hayat umurunda değil.
Ya bence bu hiç kimsenin ne memleketine, ne dinine, ne ırkına, hiçbir şeye kişinin kendi kişiliğiyle alakalı bir durum.
Tabii. Aileden aldığı terbiyeyle alakalı.
Bazı insanlar zayıf karakter ya da iyi yetiştirilmemişler diyorum.
Tabii. Ve kendi karakteri.
Bazı insanlar var ki aldatmadan duramayan adamlar var yani. Ay ben onlara ne diyeyim yani. Neler derdim de işte yani burada kameranın önünde diyemiyorum.
De.
Gerçekten diyemiyorum abi. Olmuyor işte, anlıyor musun? Olmuyor. Topluma güzel örnek olmak gerekiyor. O yüzden olmuyor.
Ama Rafet özünde iyi çocuktur yani iyidir.
Yani evet, bir şeyini görmüşlüğümüz yok.
Özünde iyidir. Zararı yok. Ha, evet.
Ama çapkın bir adam olduğunu biliyoruz.
Ya ama bizim kadınlarımız da çok çapkın hayatım. Bunlar böyle bir renkli popüler birisi gördüğü zaman ve pırıl pırıl etrafında dönüyor. Yani bizim kadınlar da çok tehlikeli.
Evet.